İşte vaat ettiğim mektup Felix. Bu mektubu yazarken geceler boyunca sizi düşündüm. Ve bakışlarımızı birleştirmeyi kararlaştırdığımız o parlak sarı yıldızla gözlerinizi gördüm. Size elveda demiyorum. Ayrılmış bulunuyoruz. Artık elimin üzerine dudaklarınızı koyamazsınız. Ama yüreğimde ne türlü bir yeriniz olduğunu da umarım ki anlamış bulunuyorsunuz.
Neniz var, niçin böyle sarardınız?
Bırakın beni, hiçbir şeyim yok.
Yoksa artık sadık kölenizi tanımıyor musunuz?
Felix dostum, yer altındaki bir labirentte dolaşabilmek için incecik bir bağ olan ve bu bağın kopması ihtimalini düşünerek her an içi titreyen bir insanı bağışlayın. Beni hiçbir zaman terk etmeyeceğinizi, daima vefalı bir dost olacağınızı, her zamandan çok sizin Henriette'iniz olduğumu söyleyin bana.
Sevgili Henriette, taptığım varlık. Benim vicdanım olduğunuz halde ruhumun daima ruhunuza karışmış bulunduğunu nasıl olur da hissetmezsiniz? on yedi saatte geldiğimi, tekerleğin her dönüşünün beni bir düşünce ve arzu dünyasına götürdüğünü ve sizi görür görmez bu dünyanın ne türlü bir kasırgayla savrulduğunu size anlatmam mı gerekir?
Söyleyin, söyleyin. Sizi suç işlemekten korkmaksızın dinleyebilirim. Tanrı ölmemi istemiyor. Sizi bana ilk insana soluk verdiği gibi, kurumuş ve can çekişen bir toprağa bulutların bereketli yağmurunu saçtığı gibi gönderiyor. Evet Felix, söyleyin. Söyleyin. Beni kutsal bir sevgiyle mi seversiniz?
En kutsal sevgiyle, sonsuzdan öteye.
Sonsuza kadar mı?